Şimdi profil fotoğrafımızı ve kapak fotoğrafımızı nasıl güncelleyeceğimizi ve ayarlar kısmında neler yapabileceğimizi öğreneceğiz. Öncelikle kendi profilimizin üzerine getirdiğimizde mouse'u burada bir ekran geliyor ve bu ekranda küçük bir ekran. Burada bizim Tumblr'ımızın linkinin ne olduğu yazıyor. Burada küçük bir son paylaştığımız 3 fotoğraf ve kullanıcı adı veya title daha doğrusu. Burada profil resmimiz ve kapak fotoğrafı gözüküyor. Buna edit diyoruz. Ve buradan edit dedikten sonra mesela bir fotoğraf ekleyelim. Fotoğrafı seç dedim ve buradan fotoğrafımı belirledim. Buradan bir başlık belirliyorum. Videmy Teme diye. Ve arka planı da, daha doğrusu kapak fotoğrafını da buradan belirleyip done dedim ve save dedim. Buradan arka plan rengini değiştirebiliyorum istersem. Şimdi Tumblr'a tekrar gittim. Son paylaştığım fotoğraflar burada. Arka plan güncellenmemiş. Onu tekrar edit deyip fotoğrafı seç dedim. Done dedim ve save dedim. Bu sefer oldu. Yeniledim. Kapak fotoğrafı da geldi arkadaşlar. Bu şekilde ayarlarımı yapmış oldum. Buradan edit diyerek editleyebiliyoruz arkadaşlar. Kullanıcı adımızı beğenmezsek ve değiştirmek istersek buradan değiştirebiliyoruz. Kaydet diyorum. Bu zaten var diyor. Videmy tema yapalım mesela. Kaydet dedim. Artık kullanıcı adım Videmy tema. Bakın bunu yeniledim. Bu ileride büyük ihtimalle yok olacak. Şu anda anlık olarak Videmy tema.tumblr.com'dan yine erişebiliyoruz.
Eski adresten artık erişemiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kullanıcı adı değiştirilebiliyor. İstersek kendi URL'mizi de girebiliyoruz. Satın aldığımız herhangi bir şirketten satın aldığımız domaini, ağ kaydını Tumblr'ın verdiği ağ kayıtlarıyla değiştirerek ve ardından buradan da bunu buraya domaini yazarak custom domain kullan diyoruz. Buradan test domain diyoruz. Eğer ağ kaydını değiştirmişsek successful diyor. Save dediğimizde onu kullanabiliyoruz. Şu anda domain olmadığı için gösteremiyorum. Buradan ama domain de ekleyebiliyoruz. Temayı buradan değiştirebiliyoruz. Onu ileride göz açacağız. Buradan gönderdiğiniz postlara diğer kullanıcıların reply yani yorum yapmasını açıp kapatabiliyorsunuz. Yorum yapan kişiler sizi 2 hafta önce, yani 2 haftadır takip ediyor olsunlar. Yani mesela sizi takip edip de 5 gün geçtikten sonra size yorum yapamıyor. İlla ki 2 haftayı geçmiş olması gerekiyor. Tumblr üzerinden kullanıcılar size anonim olarak veya normal kullanıcı adlarıyla soru sorabiliyorlar. Bu özelliği kapatıp açabiliyorsunuz. Veya Tumblr üzerinden submit kısmında size öneri gönderebiliyorlar. Mesela fotoğraf gönderiyorlar. Bunu paylaşabilirsin diye. Eğer siz de izin verirseniz bunu onlar paylaşmış oluyor sizin adınıza, sizin Tumblr'ınızda. Facebook ve Twitter adreslerinizi bağlayarak herhangi bir şekilde post ettiğinizde bir şeyi Facebook ve Twitter'da da otomatik olarak paylaşıyor bunları. Bunu sağlayabiliyorsunuz. Post by email özelliği de size verdiği bir e-mail'e, yani şu e-mail adresine e-mail göndererek Tumblr'da post paylaşabiliyorsunuz. Ne demek istiyorum? Hemen onu göstereyim. Şimdi buradan Videmy tema.tumblr'a gideyim. Bakın en son bir fotoğraf paylaşmışım, görüyorsunuz. Buraya geldim. Email this address to me. Yani bu adresten bana bir e-mail gönder anlamında. Gönderdim. Buradan geldi. Bakın adresimiz bu. Tıklıyorum. Ve buradan bir başlık belirleyeyim. Şu an aslında Tumblr'da post kısmında post girmiştik ya. Mesela başlık belirledik. Bir de içerik belirledik. Post dedik. E-mail ile bunu yapabiliyoruz. Ne demek bu? Mesela Tumblr e-mail denemesi olsun başlık. Ve içerik de Bu mesajı, bu maili hatta bu maili gönderdiğim zaman bu yazı benim Tumblr adresimde paylaşılacak. Şimdi bunu gönder dedim. Mesajınız gönderildi dedi. Tamam. Bunu kapatıyorum. Tumblr'ıma geldim. Yeniliyorum. Bakın, Tumblr e-mail denemesi. Bu maili gönderdiğim zaman bu yazı benim Tumblr adresimde paylaşılacak dedi. Maili gönderdim. Tumblr adresimde de paylaşıldı. Gördüğünüz gibi. Yani e-mail ile post edebiliyorsunuz. Bu mükemmel bir özellik. Post by email'i de anladıysak burada language'ı değiştirebiliyoruz. Buradan Türkçe yapalım mesela. Burada diyor ki blogu yazarken kullandığınız dil hangisi? Yani ben diyelim blog yazarısınız. Yazdığınız blog Fransızca ise buradan Fransızcayı seçiyorsunuz veya İngilizce yazıyorsanız postlarınızı bunu İngilizce olarak belirliyorsunuz. Bunu yaptığınızda sitenin dili değişmiyor. Sadece bu blogunuzda paylaştığınız dili Tumblr'a söylemenizi sağlıyor. Time zone'ı zaten otomatik olarak Tumblr kendi belirliyor. Ve buradan da Tumblr'ınızda paylaştığınız şeyleri Google, Yahoo gibi arama motorlarında gözüksün mü gözükmesin mi bunu değiştirebiliyorsunuz. Yani gözükmesin derseniz Google'da siz mesela bir şey paylaştınız Tumblr'da, Google'da gözükmüyor. Ve bu bloğu adult olarak işaretle derseniz içerinizde erotik şeyler paylaştığınızı Tumblr'a bildirmiş oluyorsunuz. Tumblr da ona göre belli bir yaşın altına sizin içeriğinizi asla göstermiyor. Delete account kısmından da hesabınızı sonsuza kadar yok edebiliyorsunuz. Geri alınmamak üzere. Facebook'taki gibi değil. Bu kısım bu şekilde. Ardından Accounts kısmı var. Yine ayarların altında Accounts bu. Buradan e-mail adresinizi değiştirmek isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Eğer telefonunuzu girmişseniz buradan size bir SMS gönderiyor ve giriş yaparken güvenliği arttırmak için o telefonunuza gelen kodu girmeden giriş yapamıyorsunuz. İsterseniz bunu aktif edebiliyorsunuz buradan. İşte şimdi buradan language'ı Türkçe yaparsak dili Türkçe olur arkadaşlar. Buradan belirleyebiliyoruz. Account kısmı settings'in içinde account yine. Buradan dili değiştirebiliyoruz.
Engellenen kullanıcılar ve en son nereden girilmiş, bunları takip edebiliyorsunuz bu kısımda. Dashboard kısmında da bazı özellikler var. Mesela sizin beğendiğiniz şeyler kullanıcı adınız .tumblr.com/likes'ta liked by Videmy tema burada arşivleniyor. Bunları diğer insanlar da görebiliyor. Dışarıdan birisi gelip senin neler beğendiğini görebiliyor. Eğer bunu beğendiğiniz şeylerin gözükmesini istemiyorsanız buradan kapatabiliyorsunuz. Enable Endless Scrolling dediği de mesela burada belli bir posttan sonra burada sayfa çıkıyor. Mesela diyor ki ikinci sayfaya geç, Google'daki gibi üçüncü sayfaya geç. Eğer bunu Enable Endless Scrolling yaparsanız bu 1 2 3 diye çıkmıyor. Sonsuza kadar ne kadar inerseniz inin yeni postları otomatik olarak kullanıcılara veriyor. Bu işe yarıyor bu. Bu tarz şeyler var burada dashboard kısmında. Bu notifications kısmında da arada size mesela her gün Tumblr'da en çok beğenilen şeyleri veya popüler olan şeyleri mail olarak sizi bilgilendiriyor. Bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Ve burada da bağlı olan application'ları görebiliyorsunuz. Yani eğer telefonunuzdan bağlıysa burada onu görüyorsunuz veya indirmek isterseniz şu an bağlı olmadığı için buradan linkleri var. Android kullanıcısıysanız buraya, Windows kullanıcısıysanız buraya, iPhone'unuz varsa buradan indirebilirsiniz diye linkler var. Ayarlar kısmı bu şekilde. Logout'tan zaten çıkış yapıyorsunuz. Kullanıcılar size mesaj gönderebiliyorlar. O mesajlar da burada görüntüleniyor. Buradan cevap veriyorsunuz. Sorular da burada çıkıyor arkadaşlar. Herhangi bir kullanıcı size soru sorduğunda bu zarfa tıklayıp burada görüp cevaplayabiliyorsunuz. Cevapladığınızda da aynı post gibi burada herkes görebiliyor verdiğiniz cevabı. Tumblr'da profili editleme ve ayarlar kısmı da bu şekildeydi arkadaşlar. Bundan sonraki derslerde artık kendi temamızı yapmaya başlayabiliriz. Çünkü şu anda Tumblr'a dair her şeyi öğrenmiş bulunuyoruz.